Arkadaşlar merhaba. Çevre eğitimi dersinde e, çevre ile ilgili genel kavramları tamamladık. E, ekosistemin yapısal özelliklerini biyotik ve abiyotik e, olmak üzere iki bölümde inceledik. Aslında epeyce bir yol aldık çevre eğitiminde. Bundan sonraki süreçlerde artık bugüne kadar öğrendiğimiz kavramlar üzerine şekillendireceğiz her şeyi. E, temel kavramları geliştirerek bunlar arasındaki ilişkileri sorgulayacağız. Şimdi bu nedenle yirmi iki Mart saat yirmi ile yirmi bir arasında çevre eğitimi dersinde ekosistem biyotik ve abiyotik yapılarının merkeze alındığı bir canlı yayın planlıyorum. Canlı yayın tam saat yirmide başlayacak. yirmi birde bitecek. altmış dakikalık sürecek. Bu süre içerisinde genel tekrar yapacağız. Kısa bir özet şeklinde. Sizlerin sorularınız olursa sorularını yanıtlayacağım. Ee, ve soru cevap bölümlerimiz de olacak tabii ki. Yani o gün bir maniniz yoksa, işiniz olmazsa hepinizi canlı yayına beklerim. Ee, sorularınız varsa daha önceden hazırlayın. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa daha önceden onları kağıda dökün. Ee, siz sorularınızı tamamlamadan da canlı yayını kesmeyeceğimden emin olabilirsiniz. Peki ne yapıyoruz? yirmi iki Mart saat yirmide ben bu kanalda olacağım. Sizleri de burada bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.